Selamlar, saygılar. Ben Burak Güvenç. Beklenen an geldi arkadaşlar. Hepimiz köy binası 18'i merakla bekliyorduk ve bugün güncelleme kısmının birinci partıyla karşınızda olacağım. Lütfen videomuza like atıp kanalımıza abone olarak bana destek olabilirsiniz. Bunun yanı sıra köy binası 18'i beğenip beğenmediğinizi lütfen yorumlarda paylaşınız. Belediye binası 18'in gösterimi bu şekilde arkadaşlar. Detaylarına gireceğiz. Ekranda görmüş olduğunuz binalara, savunmalara ve kahramanlara da seviye geldi. Hepsinin detaylı açıklamasını gerçekleştireceğim. Belediye binası 18'in mavi ve beyaz temalarda kullanıldığını paylaşalım. Üst kısmında da bir koruyucu var arkadaşlar. Köy binası 18'de şu şekilde bir değişikliğimiz var. Belediye binası artık savunma değil arkadaşlar. Yani orman biniciler, ejder biniciler, roket balonlar veya alev topu atacağınız zaman belediye binası savunma olmadığı için onlara yönelmeyecek arkadaşlar. Şimdi buradaki nöbetçilerimiz kimlerdir? Burada bir tane menzilli var, bir de ezici var arkadaşlar. Öncelikle menzillinin ne yaptığına bir bakalım arkadaşlar. Bu şekilde kafasının üstünde bir ok var. Bu oku fırlatıp duruyor arkadaşlar ve belediye binasını çılgınlarca savunuyor. Bunun isabet puanı 7000, saniye başına hasarı 330, yenilgi patlaması alanı var 3.5 karo ve yok edildiğinde oluşan bir hasar var arkadaşlar. Hem karaya hem de havaya bir hasar veriyor. Bu yok edildiğinde arkadaşlar bir patlama bırakıyor arkadaşlar. Bu 7 günlük bir yükseltmeye ihtiyacınız var ve bunun için bir inşaatçı kullanımı da yapmanız gerekiyor arkadaşlar. Hızlı bir şekilde yükseltmesini gerçekleştirdiğimiz vakit şimdi tamamlayalım ve şimdi de ikinci seviyesine bakalım. İsabet puanında 1000'lik bir artış görüyoruz. Saniye başına hasarı 360 oldu. Yok edildiğinde oluşan hasarda herhangi bir değişiklik yok. Yenilgi patlaması alanı da 3.5 arkadaşlar. Tekrardan bir yükseltme yapalım. Fark ettiyseniz savaş kitabı veya savaş çekiciyle yükseltme yapılıyor. Tekrar özelliklerine bakalım. İsabet puanına 1000 daha eklendi. Saniye başına hasarına 30 eklendi ve 390 oldu. Yok edildiğinde oluşan hasarda herhangi bir değişiklik yok. Yenilgi patlaması alanında da değişiklik bulunmuyor arkadaşlar. Hareket hızı da hep sabit 12'lerde. Yükseltme olarak şimdi 26 milyonluk bir iksir harcaması gerçekleştiriyoruz ve tamamlama işleminden sonra 4. seviyeye geldiğinde isabet puanı 10.000 oluyor. Saniye başına hasarı 420 oluyor. Yenilgi patlaması alanında ve yok edildiğinde oluşan hasarda gördüğünüz gibi hiç değişiklik bulunmuyor arkadaşlar. Tekrar bir yükseltme yapalım. 13 günlük 28 milyonluk bir iksir harcaması gerçekleştiriyoruz ve şimdi baktığımızda maksimum seviyeye ulaştı. 5. seviye. İsabet puanı 11.000 oldu. Saniye başına hasarı da 450 oldu arkadaşlar. Menzilinin 5. seviyesi bu şekilde. Buyurun diğer nöbetçimize bakalım. Eziciye baktığımızda 12.000 canı var arkadaşlar. Saniye başına hasarı 500. Bu diğerine göre biraz daha güçlü. Fakat burada Patlamadan sonra bir hasar bırakmıyor. Burada öldükten sonra bir öfkelenme var. Belediye binası yok edildiğinde öfkeleniyor. Kendisi yok edildiğinde de arkasında bir tutam öfke bırakıyor arkadaşlar. Hasar artışı var %60'lık. Birinci yükseltme için 7 gün istiyor ve 18 milyonluk bir iksir harcaması yapmanız gerekiyor. Yükseltmeyi tamamladığımızda ikinci seviyeye ulaştığında isabet puanı 13.000 oluyor. Saniye başına hasarı da 550 oluyor. Hasar artışında bir değişiklik yok. Bunun hareket hızı 20 arkadaşlar. Daha hızlı hareket ediyor. Tekrar bir yükseltme yaptığımızda 9 günlük bir süresi var ve yükseltmeyi tamamladığımızda arkadaşlar 3. seviyede 14.000 isabet puanına ulaşıyor. Saniye başına hasarı da 600 oluyor. Bu iki rakamda sürekli bir artış görmekteyiz. 4. seviye için 11 günlük bir yükseltme yapıyorsunuz ve 26 milyon iksir basıyorsunuz arkadaşlar. Yükseltmeyi tamamladıktan sonra da 4. seviyede isabet puanı 15.000 oluyor ve saniye başına hasarı da 650 olmakta arkadaşlar. Son seviye maksimum seviye içinde 28 milyon iksir veriyorsunuz ve işlemi tamamladıktan sonra 5. seviye maksimumda isabet puanı 16.000 oluyor ve saniye başına hasarı 700 oluyor. Şimdi iki nöbetçiyi karşılaştırdığımızda sanki ezici daha güçlü gibi bir vibe aldım ama tabii ki deneme yapmamız lazım. Denemede daha net bir şekilde göreceğiz. Dostlarım şimdi öncelikle depo yükseltmelerimizle başlamak istiyorum. İksir depomuzu 18 milyon altın verdiğimiz takdirde ve 12 gün 12 saat beklediğimiz takdirde 19. seviyeye yükseltebiliyoruz. Yükseltme işlemimizi tamamladıktan sonra da görseli bu şekilde arkadaşlar. İksir depomuzun alt taraflarında meteor görselleri bulunmaktadır. Altın depomuza geçiş sağladığımızda burada da 18 milyonluk bir iksir harcamamız gerekiyor. Yine 12 gün 12 saat bekleyeceğiz ve 19. seviyeyi yükseltmek için hemen yeşil taşımı harcadım ve yeni altın depomuzun görseli bu şekilde. Altın deposu iksir deposuna nazaran bence çok daha güzel gözüküyor ama biraz altın deposu olmaktan çıkmış. Üst tarafında biraz altınların bulunması gerekiyor. Aksi takdirde biz bunu sanki anlayamayız gibi. Kara iksir deposu yükseltmesine geldiğimizde 25 milyonluk bir iksir harcamamız gerekiyor ve 13 günlükte beklememiz gerekiyor. Yükseltmesini tamamladıktan sonra arkadaşlar, evet, kara iksir deposunun an itibariyle görseli de bu şekildedir. Genellikle depolara baktığımızda alt tarafında meteordan kaynaklı bir mavilik, üst taraflarında da böyle kahverengi ve krem tonlarında renk tonlaması görmekteyiz. Depo yükseltmelerimizi tamamladığımıza göre şu aradan toplayıcıları da çıkartalım, ondan sonra babalara geçelim arkadaşlar. Altın toplayıcıdan 7 tane var bildiğiniz üzere. Hepsinde yükseltme var arkadaşlar. 8 milyon iksir basıp 4 günde bekledikten sonra yeni seviyesine atabiliyorsunuz. Yükseltmesini tamamlayalım ve yeni görseli bu şekilde. Görselde çok fazla bir değişiklik göremedim açıkçası. Kara iksir sondasını yükseltmek istiyorsanız 12 milyon iksir veriyorsunuz. 6 günde bir beklemesi var arkadaşlar. Bunun da yükseltmesini tamamladıktan sonra açıkçası görselinde çok bir değişiklik yok. Hatta hiç yok diyebiliriz. İksir toplayıcıya geldiğimizde 8 milyon altın vermeniz gerekiyor ve 4 gün beklemeniz gerekiyor. Bunun da bütün hepsinde seviyeleri var arkadaşlar. Kara iksir sondası ve altın toplayıcıda olduğu gibi Bunun da yükseltmesi tamamlandıktan sonra görselinde bir değişiklik yok. Dostlar, köy binası 18 geldikten sonra artık yeni bir birleştirme yapabiliyorsunuz. Bu da büyücü kuleleri için oluyor. Süper büyücü kuleleri ile karşınızdayım dostlarım. 29 milyon altın verdiğinizde ve 13 gün bekleme yaptıktan sonra süper büyücü kulelerini kurabiliyorsunuz. Bunun yanı sıra modifiye atölyesi var. Buraya da gelecek yeni savunmalar yarınki sneak peek'te aktarılacaktır. Süper büyücü kulesini kur dediğimizde buradaki alanı hemen kurum işlemini gerçekleştiriyorum ve an itibariyle süper büyücü kulesi sizlerle birlikte dostlarım. Bunun da tabii ki yeni seviyesi var. 30 milyon altın verdiğiniz takdirde ikinci seviyeyi yükseltebiliyorsunuz. 14 günde beklemeniz lazım. İsabet puanı 6000'den 6300'e çıkıyor. Saniye başına hasarı da 290'dan 320'ye çıkıyor arkadaşlar. Şöyle bir yükseltmesini tamamlayalım. Evet, üst tarafa gördüğünüz gibi krem renkli ahşap bir görsel eklenmiş konumda. Şimdi savunmalara geçeceğim fakat öncelikle Klan Kalesi'ni göstermek istiyorum. Klan Kalesi'nde de bir yükseltmemiz var. 28 milyon iksir verdiğiniz takdirde Klan Kalesi 14. seviyeye yükseliyor ve burada artık bir tane daha fazladan büyü alabiliyorsunuz. Klan Kalemize artık 4 tane büyü alabileceğiz. 14 günlük bir yükseltmesi var ve 28 milyon altın verdikten sonra bunun da yükseltme işlemini tamamlıyorsunuz dostlarım. Yeni Klan Kalesi görseli de bu şekildedir. Üst tarafları kremli, kahverengili, turunculu, alt tarafta yine meteor işaretleri bulunuyor arkadaşlar. Yeni Klan Kalesi görselini ben beğendim açıkçası. Sıradaki yükseltmemiz savunmalardan devam edelim dilerseniz. Bomba Kulesi yükseltmesi 25 milyon altın vermeniz gerekiyor arkadaşlar. İsabet puanında 150'lik bir artışı var. Saniye başına hasarında 8 artış görmekteyiz ve yok edildiğinde oluşan hasarda da 50'lik bir artış söz konusu. 25 milyon altın verip 13 gün bekledikten sonra yükseltmeyi tamamlıyorsunuz ve yeni bomba kulesi görseliyle karşınızda oluyor arkadaşlar. Bir tane de çok yönlü kuleye gelen seviyemiz var. 28 milyon altın verdiğiniz takdirde çok yönlü kulede 3. seviye yükseltiliyor. İsabet puanında 150'lik bir artış sağlanırken saniye başına hasarında da 20'lik bir artış görmekteyiz arkadaşlar. Bu yükseltmeyi tamamladığımızda da çok yönlü kuleye gördüğünüz gibi sarı krem rengi tonlar ekleniyor arkadaşlar. Belediye binası biraz mavili, kremli fakat savunmalarda krem rengini daha fazla görüyoruz. Hava savunması yükseltmesiyle devam edelim. İsabet puanında 50'lik bir artış sağlanıyor. Saniye başına hasarında da 50'lik bir artış sağlanıyor. 13 gün 6 saat bekledikten sonra arkadaşlar bu yükseltmeyi de tamamlayabiliyorsunuz. Ve yükseltme tamamlandıktan sonra da fişeklerinde mavi renklendirmeler mevcut dostlarım. Hemen Çoklu Okçu Kulesi'ne geçiş sağlayalım. 27 milyon altın vermeniz lazım. Çoklu Okçu Kulesi 4. seviye yükseldiğinde isabet puanında yüzlük bir artış sağlanırken saniye başına hasarında da 6'lık bir artış sağlanmaktadır. 14 gün bekliyorsunuz. 27 milyon altını verdikten sonra arkadaşlar yükseltmesi bittikten sonra da Çoklu Okçu Kulesi'nin görseli de bu şekilde. Valla savunmaların renk tonlamasını baya baya beğendim açıkçası. Seken topa gelelim. 26 milyon 500 binlik bir altın vermeniz lazım. 13 gün 12 saat bekliyorsunuz.
İsabet puanında yüzlük artış sağlanıyor. Saniye başına hasarında da 7'lik bir artış sağlanmakta. Seken top tam bir baş belasıydı. Şimdi iyice bela olacak arkadaşlar. Evet, yeni savunma yükseltmelerimiz tamamlandıktan sonra bu şekilde gözükmektedir. Gel gelelim sırada kahraman salonu var arkadaşlar. Kahraman salonundaki yükseltmeden sonra kahramanlarımız artı 5'er seviye yükseltme alıyorlar. Kahraman salonunu 26 milyon iksir karşılığında yükseltiyorsunuz ve 13 gün 12 saat bekliyorsunuz. Bu yükseltmeyi tamamladıktan sonra kahraman salonuna giriş yapıyorsunuz ve burada görmüş olduğunuz gibi her kahramanımız şu an maksimum seviye değil. Alev alev yanmıyor. Bunların tek tek yükseltmeleri var. Barbar Kral'a isabet puanı olarak 125 puan geliyor ve saniye başına hasarında 7'lik bir artış sağlanıyor. 400 bin kara iksir veriyorsunuz ve buradaki kahraman yükseltmelerimiz de 8 gün sürmektedir. Evet, yükseltmeyi tamamladıktan sonra arkadaşlar bir üst seviyesine bakalım. Yine 125 puan ekleme var. Saniye başına hasarında 7'lik bir artış söz konusu. Buradaki yükseltmemizde tekrar yaptığımız takdirde bir üst seviyesine geçiş sağlıyoruz. Hep isabet puanında 125'lik artış sağlanıyor ve saniye başına hasarında da 7'lik bir artış sağlanıyor arkadaşlar ve genellikle her zaman 8 gün bekliyorsunuz arkadaşlar. Yükseltmesini tamamlayalım. Bir üst yükseltmesine geçelim. Yine bir farklılık yok arkadaşlar. Yükseltmesini yaptıktan sonra hemen artık maksimum seviyeye geliyoruz. Artık kahramanlarımızdan kral ve kraliçemiz 105 seviye, bunu belirtelim. Yükseltmesini tamamladım. Şimdi sıra geldi kraliçeye. Kraliçenizi 101 seviyeye atmak istiyorsanız 400 bin kara iksir veriyorsunuz. İlk olarak isabet puanında 24'lük bir artış sağlanıyor. Saniye başına hasarında da 3 artı puan geliyor arkadaşlar. Yükseltmeyi tamamladıktan sonra hemen artık bir üst seviyeye atabiliyorsunuz, 102. seviyeye. Burada da görmüş olduğunuz gibi kraliçenin her isabet puanında 24'lük bir artış sağlanırken saniye başına hasarında da 3'lük bir artış göz edilmektedir. Evet, tekrardan 103. seviyeye geldik. Buradan yükseltmesini gerçekleştirelim arkadaşlar. Yükseltme bittikten sonra artık 104. seviyeye atabiliyoruz. Hepsinde gördüğünüz gibi 8 günlük bir beklememiz var ve artık kraliçemizi 105. seviyeye atabiliriz. Buradaki yükseltmemizi de tamamladıktan sonra kraliçemiz maksimum seviyeye ulaştı. Şimdi sıra Minyon Prens'te. Minyon Prens'imizi 91. seviyeye atmak için 400.000 kara iksir gerekmektedir. İsabet puanında artı 32'lik bir artış var. Saniye başına hasarında da artı 3'lük bir puan eklemesi var. Şimdi Minyon Prens'te şöyle bir değişiklik oldu arkadaşlar. Eskiye nazaran Minyon Prens'in canı 1000 azaltıldı ve bütün ekipmanlarına artı 500 can eklendi. Bunun yapılmasının birazcık sebebi de şudur arkadaşlar. Minyon Prens bildiğiniz üzere savunmada çok güçlüydü. O yüzden savunmadaki Minyon Prens'in gücünü azaltmak adına canından 1000 puan kısıp saldırıda etkisiz kalmasın diye ekipmanlarına 500 puan can eklemişler. Zaten iki tane ekipman aldığımız için yine 1000'lik can geliyor Minyon Prens'imize. Bu bilgiyi de söylemeden edemeyeceğim. Şimdi 400.000 kare iksir Verdik ve yükseltmemizi tamamladıktan sonra artık Minyon Prensimiz 91. seviye oldu. 92'ye atmak istiyoruz. Bu sefer isabet puanında artı 30'luk bir artış sağlanırken saniye başına hasarında da artı 3'lük bir yükselme söz konusu. Yükseltmemizi tamamladık. Şimdi yine isabet puanında artı 30'luk bir artış görüyoruz. Saniye başına hasarında da artı 3 görmekteyiz. Burada da Minyon Prens'in sürekli isabet puanında artı 30 aldığını, saniye başına hasarında da artı 3'lük bir artış aldığını söyleyebiliriz. Burada da 8 günlük süre değişmiyor arkadaşlar. Minyon Prens'te de hep eşit şekilde ilerliyor. 95. seviye atmak istediğinizde sağlık yenilemede artı 50'lik bir puan ekleniyor burada. Sadece bu şekilde bir fark var arkadaşlar. Buradaki yükseltmeyi de tamamladıktan sonra Minyon Prensimiz de maksimum oldu. Sıra geldi koruyucuya. Koruyucumuzu 76 seviye yapmak istiyorsak 24 milyon iksir veriyoruz. İsabet puanında 17'lik bir artış var. Saniye başına hasarında da artı 3'lük bir artış var. Yine burada da sürekli 8 gün bekliyoruz arkadaşlar. Herhangi bir değişiklik olmuyor. İsabet puanı, saniye başına hasar, buradaki artışlar da sürekli eşit olarak ilerlemektedir. Burada 78. seviyeyi yükseltmek istediğimizde yine aynı özelliklerin olduğunu, yeni özelliklerin bu şekilde eklendiğini görebiliyoruz. Evet, 79. seviyeyi yükseltmek istediğimizde yine artı 17, yine artı 3 yükseltmesini tamamlayalım ve artık maksimum seviye yapmaya geldiğimizde sağlık yenilemede artı 10'luk bir ekleme olduğunu görebiliriz. Koruyucumuzu da bu şekilde 80. seviyeye yükselttik. Sıra geldi Kraliyet Şampiyonuna. Kraliyet Şampiyonumuzu 51. seviye yapmak için 400.000 kara iksir veriyoruz. İsabet puanında 26'lık bir artış var. Saniye başına hasarında da artı 3'lük bir artış var arkadaşlar. 8 gün bekliyoruz burada da. Artık köy binası 18 kahraman yükseltmeleri için köy binası 17'den max 18'e atarken hep 8 gün beklemelerimiz var arkadaşlar. Yükseltmesini tamamlıyorum hızlı bir şekilde. Artık 53. seviye atmak için hazırız. Burada da yükseltmemizi tamamlayalım. Buradaki yükseltmemizi tamamladıktan sonra tekrar gördüğünüz gibi isabet puanında 26'lık artış var. Saniye başına hasarda artı 3 var. Yükseltmesini yapalım. Buradan 54. seviyeye yaptık ve 55'e atmak için yine sağlık yenilemesinde artı 100'lük bir artış olduğunu görebiliyoruz. Buradaki yükseltmeyi de tamamladıktan sonra artık kahramanlarımız maksimum seviyeye ulaşmış konumda. Dostlarım şimdi sıra geldi yeni askerimize ve laboratuvardaki yükseltmelerimize. Öncelikle kışladan bahsetmek istiyorum. 26 milyon iksir verdiğiniz takdirde ve 14 gün beklediğiniz takdirde yeni askerimiz açılıyor. Yeni askerimiz Meteor Golem. Çok da yabancı değiliz. Son gelen etkinlikte bizlere etkinlik askeri olarak verilmişti. Fakat buradaki konumu çok daha farklı. Etkinlik askeri olarak geldiğinde gücü birazcık azdı arkadaşlar. Ama şu an çok daha fazla güçlendirilmiş konumda karşımıza çıkıyor. Öncelikle şuradaki yükseltmesini bir tamamlayalım. Yeni kışla görselimizi gösterelim. Yeni kışla görselimiz bu şekilde. Şimdi gelelim laboratuvara. Laboratuvarda bir yükseltme yapmak istediğimizde arkadaşlar 27 milyon iksir veriyoruz ve 16 gün bekliyoruz. Buradaki yükseltmemizi şöyle tamamlayalım. Tamamlandıktan sonra yeni laboratuvar görselimiz de bu şekilde. Şimdi Meteor Golem'in seviye yükseltmeleriyle başlangıç sağlayalım arkadaşlar. Öncelikle şunu bahsetmek istiyorum. Belediye binası 17'de Meteor Golem açılıyor ve Meteor Golem'in birinci ve ikinci seviyesini belediye binası 17'de verebiliyorsunuz.
Belediye binası 18'de Meteor Golem'in 3. seviyesi açılıyor ve 3. seviyesini yükseltmesi yapılabiliyor. Meteor Golem hem isabet puanı yüksek hem de hasarı yüksek bir asker arkadaşlar. 15.000 canı var ve hasarı da 550. Bunu ikinci seviye yükseltmek istediğinizde 2000'lik bir isabet puanında artış geliyor. Hasarı da 50'lik bir artış sağlanıyor. Hedefleri hem kara hem de hava arkadaşlar. Barınma alanı 40 ve hareket hızı da 12. Öncelikle bunun bir yükseltmesini tamamlayalım. Yükseltmesi tamamlandıktan sonra 3. seviyeyi yükseltmek için gelelim. 3. seviyeyi yükseltmek için yine 2000'lik bir isabet puanı var. Artışı hasarında da 50'lik bir artış söz konusu arkadaşlar. Buradaki yükseltmeyi de yaptıktan sonra artık Meteor Golem'imiz 3. seviyeye ulaştı. Şimdi buradaki büyülerden devam edelim. Şifa büyüsüne bir seviye geldi arkadaşlar. Şifa büyümüz artık 12. seviyeye yükseltilebiliyor. Burada da toplam birlik iyileştirmesinde 328'lik bir artış sağlanırken toplam kahraman iyileştirmede de artı 181'lik bir artış söz konusudur. Bunu yükseltmek istiyorsanız 15 günlük bir süreniz var ve 29 milyon iksir vermeniz gerekmektedir. Yükseltmesini tamamlandıktan sonra artık şifa büyünüz 12. seviyede maksimum oluyor. Yıldırım büyüsüyle devam edelim. Yıldırım büyüsü bayağıdır kullanılmıyordu. 13. seviye yükseltmek için toplam hasarında artı 40'lık bir artış sağlanmış arkadaşlar. 14 gün beklemeniz gerekiyor ve 27 milyon iksir vermeniz gerekiyor. Buradaki yükseltmemizi de tamamladıktan sonra sıradaki askerimiz Mızrakçı. Mızrakçı'da isabet puanında artı 300'lük bir artış sağlanırken saniye başına hasarında da 20'lik bir artış söz konusudur. Mızrakçı güçlüydü ve 4. seviyeye geldikten sonra sanki köy binası 18'de aktif kullanılır diye düşünüyorum. 15 günlük bir süresi var. 27 milyonda iksir vermeniz gerekmektedir. Bu şekilde yükseltmesini yapıyorsunuz. Bir sonraki askerimiz Ejder Binici. Ejder Binici'nin isabet puanında 600'lük bir artış var arkadaşlar. Saniye başına hasarı da 50 artış sağlanıyor. Yok edildiğinde oluşan da bir hasarı vardı. Bu da yüzlük bir artış ile ilerliyor. 15 gün 12 saat beklediğiniz takdirde ve 29 milyon 500 bin iksir verdiğiniz takdirde bunun da yükseltmesini tamamlıyorsunuz. Sıra geliyor Elektro Ejder'e. Elektro Ejder bayağıdır az kullanılıyordu. Özellikle köy binası 17'de çok kullananı yoktu arkadaşlar. 30 milyon iksir verip 16 gün beklediğinizde Elektro Ejder yeni bir seviye alıyor. İsabet puanı artı 500 artıyor. Saniye başına hasarı artı 40 artıyor ve yok edildiğinde oluşan hasar da artı 60 artmaktadır. Yükseltmesini yaptıktan sonra sıra geliyor madenciye. Binici madenci uzun zamandır kullanılmıyordu arkadaşlar. Madenci biraz fazla kullanılsın istendi galiba. 12. seviyesi var artık. İsabet puanında artı 300'lük bir artış var. Saniye başına hasarında da 20'lik bir artış söz konusu. 28 milyon iksir verdiğiniz takdirde 14 gün 12 saatte beklerseniz yükseltmeniz tamamlanmış oluyor arkadaşlar. Bunu da yükseltmesini tamamlayalım ve sıra geliyor Pekka'ya. Pekka'nın 28 milyon iksir harcaması var. 14 gün 12 saat bekliyorsunuz. İsabet puanında artı 600'lük bir yükseltmesi var. Saniye başına hasarında da artı 70'lik bir artış var. Yani Pekka çok fazla kullanılmıyor fakat şöyle bir durum var.
Bunu maksadıktan sonra uçan kışladaki Pekka'larınız maksimum çıktığı için oradan iş yapabilir. Yükseltmesini sağlayalım arkadaşlar ve yükseltmesini tamamlayalım. Evet, şifacılarımıza da yeni bir seviye gelmiş. Şifacılarımızın isabet puanında artı 100'lük bir artış var ve iyileştirmesi artı 2 artıyor. Kahraman iyileştirmesi de artı 10 artış sağlıyor arkadaşlar. 15 gün bekliyorsunuz. 28 milyon 500 binlik bir iksir veriyorsunuz ve yükseltmesini tamamlıyorsunuz. Yeni görselinde sol tarafta görmüşsünüzdür. Büyücümüze bir seviye var. Bu da temizlik askeri olarak kullanılıyor. İsabet puanında artı 20'lik bir artış var arkadaşlar. Saniye başına hasarında da 20'lik bir artış söz konusu. 14 gün bekleyip 27 milyon iksir verdikten sonra da yükseltmesi tamamlanıyor. Gelelim duvar kırıcıya. Duvar kırıcımızın isabet puanı 10 artıyor. Hasarı 8 artıyor. Yok edildiğinde oluşan hasar da artı 6 artıyor. Burada bayağı aktif kullanıldığını belirtelim duvar kırıcının. Hatta son şampiyon yürüyüşlerinde roket balon alınca süper duvar kırıcı alamadığımız için normal duvar kırıcı da çok fazla alınıyordu. O yüzden mutlu olduğumuzu belirtelim. 26 milyon iksir harcıyorsunuz. 14 gün bekliyorsunuz ve yükselmeniz tamamlanıyor. Dev bayağı unutulmuş bir asker. Sadece küçük belediyelerde kullanılıyor. İsabet puanı artı 300 artıyor arkadaşlar. Saniye başına hasarı da artı 10 artıyor. 13 gün 12 saat bekleyip 25 milyon iksir verdiğiniz takdirde bunun da yükseltmesi tamamlanmış oluyor. Tabii ki yükseltmelerimiz bitmedi. Tokmağa gelen bir seviye var. Yani tomruk geldikten sonra tokmak hiç kullanılmıyordu ki hala kullanılacağını pek düşünmüyorum. Öylesine isabet puanına 1000 puan getirmişler. Saniye başına hasarına da artı 50'lik bir artış getirmişler arkadaşlar. 13 gün 12 saatlik bir yükseltmesi var ve 26 milyon iksir vererek yükseltmesini tamamlayabiliyorsunuz. Yükseltmesini tamamlayalım. Kuşatma makinalarından başka seviyeye gelen bir kuşatma makinamız yok arkadaşlar. Kara iksir birliğiyle basılan atıcımız var. Atıcı 10. seviyeye yükseliyor. İsabet puanında ciddi bir artış var. 150 artış var. Yani atıcı da çok kullanılmıyor ama süper atıcı belki köy binası 18'de meta olabilir. Saniye başına hasarında artı 16'lık bir artış sağlanıyor. 15 gün beklemeniz lazım ve 360 binde kara iksir verdikten sonra askeriniz yükseliyor. Gelelim minyona. Minyonda da isabet puanında artı 10'luk bir artış sağlanıyor. Saniye başına hasarında da artı 8'lik bir artış söz konusu arkadaşlar. 14 gün beklemeniz lazım ve 335 binde kara iksir vermeniz gerekiyor. Büyü kısmına geldiğimizde yarasa büyüsüne yeni bir seviye gelmiş. Yarasa büyüsü de bayağı unutulan bir büyüydü arkadaşlar. Yarasa sayısı artı 2 artış sağlanıyor. 300 bin kara iksir vermeniz gerekiyor ve yükseltme süresi de 13 gün. Hız büyüsü de tazı balonda çok aktif kullanılıyordu. Fakat daha sonrasında başka ordu kullanımında kullanımı yok diyebilecek kadar az arkadaşlar. Etki alanında bir artış var. Artı birlik. Onun dışında 12 gün 12 saat bekliyorsunuz ve 320 binde kara iksir veriyorsunuz. Ve son olarak zehir büyüsü arkadaşlar. Zehir büyüsünün de 12. seviyesi yükseltmesi mevcut. 14 gün 12 saat bekliyorsunuz. 350 bin kara iksir veriyorsunuz. Saniye başına maksimum hasarı artı 20 artıyor. Saldırı oran düşüşü artı 1 artıyor ve hız düşürme artı 1 artıyor.
Yükseltmelerimiz laboratuvar kısmında da bu şekildeydi. Dostlarım, duvarlarımızda yükseltmelerimiz var. Tanesi 10 milyondan basılıyor. Görmüş olduğunuz üzere şöyle 3 taneyi de basalım. Hepsi maksimum bir şekilde dursun. Duvarların görseli benim hoşuma gitti. Alt taraftan meteor ışıltıları ara ara yükseliyor arkadaşlar. Ve biraz daha böyle karanlık tonlarda olması hoş. Arka plan böyle zemin olarak yeşil değil de karanlık bir zemin olursa neredeyse duvarlar da gözükmeyecek. Bu şekilde köy binası 18'in sneak peek'leri devam edecek arkadaşlar. Hazırlıklı olun. Fikirlerinizi lütfen yorumlarda belirtiniz. Ben birazcık laboratuvar kısmında orman binici ve ejdere seviye gelmemesinden kaynaklı köy binası 18 nasıl olacak? Meta değişecek mi? Onun birazcık merakı içerisindeyim. Bir de şunu paylaşmak istiyorum. Köy binası 17 için bazı askerlere can ve hasar artışı sağlanmış arkadaşlar. Dev, minyon, atıcı, süper dev, elektro, ejder binici, süper atıcı, süper minyon, mızrakçı bu askerlere hem can hem de saniye başına hasarında artış vermişler. Galiba köy binası 17'de daha aktif kullanılsın diye düşünmüşler. Bir de ekonomi değişiklikleri var. Ekonomi değişikliklerinde köy binası 16 ve 17'de yapmışlar. Hem binalarda hem askerlerde hem maliyet hem de süre kısaltımı sağlamışlar. Bunun listesi var ama eklemem belki yasak olduğu için işimi garantiye almak adı altında eklemiyorum arkadaşlar. Bilginiz olsun. Dostlarım, askerlerin yükseltmesini yaptık. Görsel olarak da şöyle üst taraftan sizlere göstermek istedim. Bunun yanı sıra birkaç da bilgi paylaşmak istiyorum açıkçası. Şimdi Devok'ta bir değişiklik var arkadaşlar. Devok'taki değişiklik derken şöyle bir değişiklik. Normalde atış hasarı 1950 idi. Fakat bunu maksimum seviyede 18. seviyede Devok için atış hasarını 2000'e çıkartmışlar. Ve diyorlar ki köy binası 18'in şarjlı hava savunmalarını yıkabilsin diye böyle bir hamle yaptık demişler. Hani ejdere seviye gelmediği için arkadaşlar Devok hamlesiyle birlikte iki tane hava savunmasını, hava savunması şarjlı olsa bile indirebiliyorsunuz. Yani Devok onu vurduktan sonra çok az canıyla kalmasın demişler. Böyle bir değişiklik yapmışlar. Bunun yanı sıra daha demin kahraman yükseltmeleri yaparken bir bilgi paylaşmıştım ama kahraman yükseltmeleri noktası biraz sıkıcı olduğu için atlamış olabilirsiniz. Savunmadaki Minyon Prens çok güçlü olduğu için arkadaşlar Minyon Prens'in canını 1000 azaltmışlar. Fakat ekipmanların hepsine artı 500 can ilave etmişler ve bununla birlikte saldırı konusunda Minyon Prens'e zaten iki tane ekipman kullanıyoruz. Saldırı konusunda canında hiçbir değişiklik olmayacak. Fakat saldırı yaptığımızda savunan Minyon Prens'in artık canı 1000 daha aşağıda olacak. Çünkü Minyon Prens bayağı başa belaydı. Sürekli bize ana bacı sövdürüyordu arkadaşlar. Artık daha kolay inecek. O yüzden rahatız. Şimdi şunu da paylaşmak istiyorum. Birazcık köy binası 18'de bir tane saldırı yapalım. Şöyle nöbetçiler ne yapıyor? Savunmalar güçlü mü? Mekanikler nasıl? Bir bunu test etmek istiyorum sizlerle. Dostlarım, köy binası 18'in duvarlarını, savunmalarını fullledim ve şu an saldırı gerçekleştireceğim. Köy binası 17'de aktif olarak kullanmış olduğum orduyla saldırı gerçekleştireceğim. Klan kalesine de ekstradan bir büyü alabildiğimiz için öfke almayı tercih ettim.
Şimdi şuraya iki tane roket balonumuzu atalım. Şampiyonumuza şurada bir görünmezlik atıyorum ve seken toptan direkt çoklu okçu kulesine doğru yönlendirmeyi başardık. Tilkinin verimini alıyoruz. Yani orman binici sanki yeterli olmaz gibi düşündüm. Ama denemekten zarar gelmez arkadaşlar. Bir deneyip bakalım. Şuraya da birazcık roket balon takviyesi sağlayalım ve bir görünmezlik daha atalım. Buradaki süper büyücüyü indiriyoruz ve artık merkeze doğru geliyoruz. Hemen bir görünmezlik attım. Arka taraftaki şampiyona kaymıştı. Şampiyonumuz bir görünmezlik daha atalım. Oradan kaya saçarı aldık mı biz çekilip gideriz arkadaşlar. Alabileceğiz mi? Aldıracağım. Ondan sonra çekeceğim. Aldık, çekildik. Şimdi dostlar sol taraftan barbar kralımızı bir atalım. Klan kalesindeki askerleri buraya doğru, kendime doğru çekiyorum. Bir buz golemimiz var. Buz golem şu an için beklemede. Şuradan buz golemi de attıktan sonra biraz barbar takviyesi ordumuzu gönderelim. Hemen şifacılar da gelsin. Koruyucu kraliçe ve daha sonrasında ordumuz. Hemen ardına kraliyet şampiyonumuzu da gönderdikten sonra bir öfke atıyorum. Birlik fırlatıcı kullanıyorum ve kelle avcıları gönderdikten sonra kraliçenin özelliğine bastım. Şimdi savunmadaki minyon prens, barbar kral ve buradaki muhafızlar ordumuza baya baya sıkıntı yarattı ve şu an görmüş olduğunuz üzere belediye binasını sarmaştırmadım. Çünkü belediye binasından bir hasar almıyoruz. Yılanlarımız ve barbar kralımız bu alana ilerledi. Orman binicilerimiz belediye binasını savunma olarak görmediği için ilerlemiyor o tarafa doğru. Şurada bir sarmaşık büyüsüyle başlangıç sağlayalım ve ön tarafta şu an şampiyonumuz var. Barbar kralımız var. Şampiyonumuzu kaybettik. Arka tarafta bakın ordunun belediye binasının savunma olmaması ordunun dağılmasına sebep oldu. Yani biz çok fazla alışmıştık belediye binası noktasına ilerliyor orman biniciler vesaire diye. Fakat burada bir kayma yaşandı ve bu kaymanın sonucunda kraliyet şampiyonumu çok daha erkenden kaybettim. Hemen bir öfke büyüsü sağlıyorum. Orman binicilerimiz ilerliyor. Sarmaşığımız var. Henüz atmadım arkadaşlar. Dış taraftan bir asker atıyorum. Kraliçemiz, orman binicilerimiz, aksiyon figürü ilerliyor derken yavaş yavaş bir koruyucu özelliğini burada kullanalım. Bir sarmaşık büyümüz daha var. Sarmaşığı da kullanacağım. Beklemedeyim. Şu arka tarafta şu şekilde bir sarmaşık atalım arkadaşlar. Arka tarafta bir ordu kampı kalmış. Burayı bir temizleyelim. Bir tane roket balonumuz kaldı. Şaka maka yani orman binicinin gücü yetiyor gibi geldi. Şampiyonumuzun roket mızrağından hiç fayda almamış olmamıza rağmen ordu şu an baya baya hayatta arkadaşlar. Ama barbar kralımızı, şampiyonumuzu vesaireyi kaybettik ve efsane modunda olduğumuzu da belirtelim arkadaşlar. Yani köyün %90'ını temizledik. Sarmaşık açıldıktan sonra burada ordu muhtemelen erir diye tahmin ediyorum. Hem süremiz de yetmeyecek ama baya baya askerimiz var. Yani orman biniciye seviye gelmemiş olması orman binici kullanamayacağız anlamına gelmiyor. Şu an yapmış olduğumuz testten ben bunu anlıyorum. Baksanıza. Yani ateş atarla monolit kaldı. Bir 15 saniye daha süremiz olsaydı rahatlıkla alırdık. Köy binası 18 hakkındaki düşünceleriniz nelerdir? Hangi asker meta olur? Yorumlarda buluşalım. Sizleri çok seviyorum. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.